Bir kız çocuğun varsa evin bahar bahçe. Bir kız çocuğun varsa huzur vardır evinde. Bir kız çocuğun varsa ümidin vardır. Bir kız çocuğun varsa dünyan vardır. Kız evlat evin gülüdür. Bazen bir arkadaş, bazen bir sırdaş, bazen de en güzel yoldaştır. İnsanın kızından daha iyi bir arkadaşı yoktur. Bir kız çocuğu doğduğu anda bir anne doğmuş olur. Kız çocuğu sadece evlat değildir. Kız çocuğu cennetin anahtarıdır. Mutluluk kelimesinin vücut bulmuş halidir. Bir babanın benim biricik kızım demesi tüm aşk sözlerini ezer geçer. Velhasılı kelam, dünya bir yana, kız çocuğu bir yana. Kızım diye yazılır, meleğim diye okunur.